En son neler yaptığımıza bir bakalım mı arkadaşlar? Çok güzel şeyler yapıyoruz ya. 3 maç arka arkaya kazanmışız bakın. Şu galibiyet serisine bir bakalım. Brooklyn Nets'i 105-98 yenmişiz ve Burak 30 sayı 11 asistle oynamış bu maçta. Geçiyoruz. Memphis Grizzlies maçında da Morant'i savunduk. Morant 24 sayı 8 asistle oynarken Burak Şener 31 sayı 10 asistle oynadı. Ve 7'de 4 üçlükle harika bir üçlük performansı diyebiliriz. Kariyerimizin başında en azından bu maçı kazandık. 4 sayı farkla 126-113'te Minnesota Timberwolves'u yendik. Orada da Burak 33 sayı 7 asistle oynadı. Deplasmanda Minnesota'ya karşı oynayacağız. Salt Lake City'de onları yenmiştik. Şimdi deplasmanda oynayacağız. Utah 8 galibiyet 6 mağlubiyetle yoluna devam ederken Minnesota'da 3 galibiyet 12 mağlubiyetle yoluna devam ediyor. Önümüzde önemli maçlar var. Golden State. Ondan sonra da zaten Zion Williamson. Abo, sonra Antetokounmpo. 3 maç arka arkaya çok zor maçlara çıkacağız. Bakalım neler olacak. Hemen Burak'ın şu gelişimine göz atalım. Bir bakalım. 3132 VC'miz var. O zaman hadi gelin biriktirelim. 2 üçlüye verdik. Biriktirelim arkadaşlar. 1000 küsur VC'miz kaldı. 84 overall'la yolumuza devam ediyoruz. Güzel. 750 VC. O zaman bir tane daha üçlük geliştirebiliriz herhalde, değil mi? 85 olduk artık, evet. Üçlüğümüz 85 ama rozet olmadıktan sonra gerçekten sokmak zor. Yine de temkinli davranacağız. Herhangi bir rozetimiz yok. 4-4-7-1 şeklinde gidiyor. Minnesota Utah karşılaşması başlıyor. Hepinize iyi seyirler. Basar basmaz başladık. Minnesota'ya karşı oynayacağız. Bir maç önce de Minnesota'ya karşı oynamıştık sanıyorum ki. Salt Lake City'de onları ağırlamıştık ve o maçı kazanmıştık. Minnesota 3 galibiyet 12 mağlubiyetle yollarına devam ediyor. Biz de 8-6 gidiyoruz sanırım. YouTube'dan izleyen arkadaşlar da bilginiz olsun. Biz bu maçı yaptık ve maalesef maçın sonunda maç bittikten sonra oyun hata verdi. Tekrarlamak durumundayız. Simulate etmek bizi bozar. Çünkü çok iyi bir performans sergilemiştik. Belki de bunu hiç duymadınız buraları, bilmiyorum. Ben yine konuşayım da neyi ekleyeceğimi sonra düşünürüm. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Quin Snyder talimatlarını veriyor.
A lot of teams with a lot of new players, Greg.
Hava atışıyla maç başlıyor.
This time of year can be a real challenge to mesh.
Minnesota Utah karşılaşmasına hoş geldiniz. Umarım güzel, umarım keyifli, umarım Burak açısından gelişimi yüksek bir maç olur.
No doubt. You know, getting everybody on the same page sometimes it can take time. And
Kazanıp kazanmamakla çok fazla ilgilenmiyoruz şu anda ama tabii ki takımın galibiyeti için her şeyi deneyeceğiz. Oyuna giriyoruz ve 15-9 Utah önde. 6 dakika 15 saniye var İlk çeyreğin bitmesine. Angelo Russell tutacağımız oyuncu. Minnesota'da da iki oyuncuya dikkat etmemiz lazım. Biri Russell, diğeri Karl Anthony Towns. 30 sayı 11 asist, 26 sayı 12 asist şeklinde mesajlar var. Bakalım nasıl olacak. Hadi Burak, iyi savunmayla başlayalım.
Russell.
Russell against Conley.
Boş bıraktılar Russell'ı. Conley bir anlık zaaftan faydalandı Russell ve üçlüyü gönderdi, 15-13.
And Dieng with the three. On the jump shot, Russell's ability. Outstanding game against Minnesota.
Hadi Burak. Perdeyi aldık. Perdeyi aldık. Tamam. Pota altı.
To the inside.
Çok güzel pas.
Here's Gobert.
Gobert basket foul.
Slammed home, and he draws the foul.
İyi başlıyoruz.
A chance for.
Oyuncu değişiklikleri olacak. Conley şu an çıkıyor. Gobert büyük ihtimalle basket faul yapmasaydı Gobert de çıkacaktı. Gobert bir müddet daha oyunda kalacak sanıyorum ki. Kaçtı.
And that one misses.
Köşede biri var mı? Yok.
And last season, Karl Anthony Towns shooting over 40% from three-point range with over 8 attempts a game.
Pekala. 17-13. Köşede tamam. Hangi adam benim? Pekala. Ricky Rubio.
I'm shooting center of all time.
Russell Gobert tutuyor onu. Karl Anthony Towns üçlük.
It's amazing, Kevin.
Gobert aldı savunma reboundunu.
His volume of threes is unprecedented. And it's not just standstill.
Hadi sizlerle oynayalım biraz.
Catch and shoot triples.
Gel bakayım.
He's hitting step back.
Tut şunu.
He could have that title when it's all said and done.
Ben köşeye doğru gidiyorum. Rubio.
Here's DJ.
Burak Şener.
Cranes the three-pointer.
3 sayılık atış.
And he's not going to.
7.
Farkı 7'ye çıkardık. 3 sayı 1 asist. Aman nazar değmesin beyler.
Now the pass to
Perde geldi.
down low. Here's DJ.
Evet perde. Burak.
And foul on the shot.
Ah be Burak'ım be. Alır almaz turnikeye kalktık ama maalesef başarılı olmadı. Basket faulü harika olurdu ya.
Free money right here.
Deplasman baskı var.
Oh, this is a bucket.
Gir, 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 gir.
Coming up.
Güzel. Bu kaçsa da üzülmem. Bir tanesini atmamız yeter.
That's a good foul. I like that call.
21-13. Hadi Burak. Excellent durdurabiliriz.
You really shouldn't be fouling. That's just bad.
And he makes the first, but misses the second.
Ah be. Abi hayvan gibi doluyor ya. Jordan serbest atışını kullanıyoruz diye mi bu kadar aralık düşük?
Here's Rubio.
Ricky Rubio bu arada.
His last outing, he had 8 points.
Pota altı. Güzel savunma ama Favors ters taraftan geldi.
A nice shot by him. His scoring has been a constant for them.
Tamam. Burak.
Driving the lane.
Burak.
The shot's good.
Burak'ım be. Rubio'nun üstüne gittik ve başardık.
DJ's got 6 points.
İyi savunma.
Rubio, the pass to Towns.
Yardım edeceğiz. Tamam. Çok güzel.
And the rejection by Favors.
Müthiş blok. Hadi fast break.
The 7'4" arm span of Favors paying big dividends when it comes to rim protection.
Hadi çıkıyoruz. Al oğlum köşede. Gönder. Haydi oğlum. Eline sağlık. Eline sağlık be.
Good on the triple.
Triple after triple.
11 sayılık fark var.
Some tough offensive.
Hayret üçlük attılar.
To get some momentum.
Edwards. Rubio kontrolümüzde. Niang. Yine boş üçlük.
Here's Edwards. And right away, they match it with a three-pointer of their own.
Beyler bizim bir playoff modumuz var biliyorsunuz.
Both teams running perimeter-oriented plays.
Playoff savunmamız. Onu göstermeniz lazım.
A lot of those loose balls and rebounds here to start.
Mavi benim yapmam gerekenler değil mi sette? Tamam. Rubio'ya. Çok güzel savunma.
That one drops for him.
You see the defender right there playing physical, trying to
Burak arkadan bloğu basardın be oğlum be. Vallahi basardın.
J.
Tut bakayım. Bekle.
6 points for him. For the three.
Niang.
And the Jazz, another three.
Allah Allah, neler oluyor ya?
They are shooting the out from distance here.
Ben buna alışkın değilim arkadaşlar.
Timberwolves trail by 9.
Sizin böyle boş üçlükleri atmanıza gerçekten alışkın değilim.
And let's catch up with our sideline reporter, David.
Üçüncü asistimiz oldu. Gel Favors gel.
So, of course, they're going to throw lots of different looks at him to try and take him out of this game tonight.
Çizgiye yakın gel. Evet. Evet, evet, evet. Bir alley-oop denemesi. Yes be! Aman nazar değmesin, eksi B olduk.
Has with his teammates is outstanding. Really punches the basket through the rim on these alley-oop jams.
Top kaybı yok, hiçbir şey yok. 6 sayı 4 asist.
Okay.
Al bakayım. Kim, Favors mı?
Here's Favors.
Abo, olmaz hayatta.
That three off the mark.
Olmaz hayatta, olmaz. İyi yeri gördük ama Favors üçlük atmasa iyiydi.
Timberwolves trail by 11.
Düşür elinden. Harikasın Burak be.
Knocked away and stolen by DJ.
Aldık. Yürü oğlum, yürü oğlum, yürü oğlum, yürü oğlum, yürü oğlum. Kır potayı. Kır potayı. Ah be.
Favors can't get.
Ricky Rubio Burak karşısında.
Boşluğu bulmaya çalışıyor.
Rubio left side. Here's Edwards.
Tamam, ben önündeyim. Girmez o. Girmez.
The Timberwolves again can't hit.
Bravo, Burak'ın etkisi vardı orada. Şimdi biraz sakin. Burak üzerinden şunu deneyeceğiz. Hadi bakalım.
There's 38 seconds left here in the first quarter.
Şuraya geldik. Pası verdik.
DJ passes to Hughes.
Şimdi perde geldi mi?
Favors with a screen on Rubio.
Geldi, geldi, geldi. Çok güzel pas. İşte tam bir oyun kurucu asisti arkadaşlar.
And Favors gets it to go in on the assist by DJ.
Biraz daha böyle koşu yoluna o bounce pası atabilseydik smaçla biterdi.
DJ's got the Timberwolves shooting it.
Yok, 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 yok.
Rubio outside.
İyi savunma, iyi savunma, çok iyi savunma.
Pass to McDaniels.
Dışarı. 7 saniye kaldı.
Now Edwards. And there's the whistle.
Ofansif 3 saniye.
3-second violation.
Süper oynuyoruz arkadaşlar takım olarak. İlk çeyreğin bitmesine 11 saniye var. Takeover'umuz dolmadı.
11 seconds left in the first quarter of the game.
Hemen bir perde. Hemen bir perde.
Azubuike a screen on Rubio.
Hemen bir perde. Hemen.
DJ dishes to Azubuike, and he jams it with authority.
İşte bu kadar be. Ben takeover'a bastım yoksa gidecek.
And what a way to start this game, dominating at both ends of the floor.
3 saniye var. Attırmayalım. Çok güzel.
They came in prepared, focused, and really jumped on the other team early.
Süper bir ilk çeyrek geçiriyoruz. Utah Jazz 35, Minnesota Timberwolves 20, 15 sayılık fark ve 6 sayı 6 asist 1 top çalma.
What a performance for Bojan Bogdanovic.
Aman nazar değmesin aman. Aman arkadaşlar. B oynuyoruz. Top kaybı yok. İkinci çeyreğe bakalım Burak'la mı başlayacak Quin Snyder? Bu arada Minnesota tribünlerinde boşluklar var. Çünkü bu sene takım çok kötü gidiyor gerçekten. Ya da ilk çeyrek bitti diye mi bilmiyorum. Ben takeover'a bastım. Şu an takeover hala devam ediyor. Bir üçlük göndeririz herhalde bunun üzerine. Ben 2 numaraya geçtim.
Winning the turnover battle here early on.
Pekala. Conley oyunda. Gel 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 gel.
Azubuike a screen on Edwards. DJ passes to Bogdanovich.
Tekrar. Çok güzel. İşte bu kadar.
DJ.
Bu kadar be.
And DJ throws it down.
Çocuklar şaşırtıyorsunuz beni.
Getting points, they're getting stops.
Bak böyle oynarsak şampiyon oluruz ya biz.
And this is how
When it's going good, it feels easy.
Dikkat dikkat Burak dikkat. Biraz geride savunduk, tamam.
These are the nights you relish, but they're tough to replicate.
Güzel oldu. Hadi Burak, takeover'ın bitmeden. Bekliyoruz bekliyoruz. 12 saniye. Tut bakayım Conley.
Outside Conley.
Gobert perdeye geldin mi?
Kicks to DJ. Shot clock at 6.
Geldin. Yürü yürü Gobert, yürü Gobert, yürü Gobert.
Inside. Here's Gobert. And slam dunk by Gobert.
İnanılmaz ya.
it's a domination at both ends, and you're seeing the result.
En iyi performansımız olabilir şu an için. Yani çok daha iyisi var tabii maç sonunda ama şu ana kadar hatasız oynadık diyebilirim.
Especially considering it's on the road in front of a tough crowd. They've been able to block out the distraction.
Yardım. Rebound bende.
And that one good. Towns has got 7.
39-22.
And
Girdim içeriye. Girdim girdim dışarıya. Çok güzel.
Driving to the basket.
Mike Conley.
And here's Conley outside.
Abi işte bunun girmesi gerekiyordu ya. Bu arada Azubuike faul yapmış ve Burak da dışarıda.
He's checked in for Edwards.
İçeriye girdikten sonra dışarıdaki Conley'i çok iyi gördük. Bak bugün 2 tane üçlük attı oyuncularımız. Onlar değil de bunun girmesi beni daha mutlu ederdi ya. Çünkü biz oynadık. Conley'nin boş olduğunu biz gördük falan.
Timberwolves trail by 17.
Güzel bir mutluluk verirdi bize. Hadi bakalım.
Towns.
17 sayılık fark bakalım kaça inecek. 18. 18 sayılık fark. Ricky Rubio'yu tutuyoruz. Bu sezon ortalamaları görüntüye geldi. Double double yani girdik.
And Ricky Rubio subbed in for Russell.
Double double yapıp çıkacaktık neredeyse. Tamam, çok övmeyelim kendimizi. Aynı ciddiyette devam. Hadi beyler. Şu anki 5 biraz sıkıntılı bir 5 olsa da dikkat etmemiz lazım.
Back to Layman.
Layman.
And there's the pass to Towns.
Towns zorlayacak. Çok kolay onun için.
That one goes in.
20 dakikada 12 sayıyla oynuyor.
Has been one of the NBA's top.
Coming off that win against Minnesota.
I like their aggressiveness in that one.
Gir şuradan. Giremiyoruz. Ingles.
No one's going to give you anything.
5'imiz şu an sıkıntı bir 5.
You've got to go out and take it.
Niang gel perdeye.
Majority of the night, they were in attack mode.
Aman aman aman. At şimdi.
Tremendous effort all the way around.
At. Evet. Evet. Bravo Burak.
And he gets the bucket.
Bravo Burak. Bravo Burak. İyi oldu bu.
I love that they're continuing.
Biraz rahatlattı.
At least at first, it was a challenge for Ingles to mesh with Mike Conley.
Bekle. Şunu bir tutar mısın?
Yeah, I mean, Conley came in to run the offense, which kind of took the ball out of Ingles' hands a little bit, hamstring, and that allowed Ingles to get back into able to handle that load many times for this team.
Zorladın mı sen? İnanılmazsın Favors. 8. asistimiz oldu. Center'ın da kendi başına böyle şeyler yapması gerekiyor. Karl Anthony Towns onu sürekli yapıyor sonuçta. Tamam, iki kişi kapatıyoruz.
Here's Towns.
İki kişi kapattık ama.
Drops in the short one. Towns has got 14.
Zorluyor işte bak, o zorluyor. Bizimkilerin de zorlaması lazım ama yani Favors karşısında işi daha kolay tabii ki Karl Anthony Towns'un.
And the way Towns makes look effortless, it's one of the game's best players.
Tamam, ben buradan çıktım.
Towns comes with a double team.
Double team geldi.
DJ passes to Hughes.
Burak bekle, bekle.
He kicks it to DJ.
Tut bakayım.
On the wing, Ingles. Favors dishes to DJ.
Gönder.
The Jazz working the ball around now.
Bomboşsun. Aa.
And out of bounds as the Timberwolves gain possession.
Ya işte bu airball'lar beni mahvediyor arkadaşlar ya. Bazen oyunculara bir şey oluyor böyle boş pozisyonda airball atıyorlar ya. Bak ilk çeyrek oynayan takım şu an yok gördüğünüz gibi.
Minnesota.
Neyse biz hata yapmayalım yeter.
It's an 18-point game.
B artı oynuyoruz.
Next matchup, they'll be home against the Suns.
Aynı şeyi denemeye devam edecekler.
And that game is the second of two straight at home.
Bravo Burak, rebound'u aldık.
Just a solid performance on the interior.
Basketbol böyle bir oyun. Bir yerden boşluk bulursanız, açık bulursanız onu sonuna kadar kullanmanız gerekiyor.
The rebounding has been off the charts.
O'Neal with it. Picked up by Edwards.
Tamam.
Pulls up.
Hadi gönder. Ah be.
Niang.
Yani Niang karşısında bu adam ne kadar kolay onu atacak.
Right side Towns.
Ben adamı bıraksam bu sefer... Tamam.
Rubio outside.
Güzel savunduk. Onu tedirgin ettim. Çok güzel. İyi savunma, iyi savunma.
Rubio looking around.
Momentum çok önemli basketbolda. O havayı yakalarsan süper savunma.
Here's McDaniels. And the rejection by Favors.
Yürü. Yürü oğlum, yürü. Yürüyün beyler. Al şunu.
Now Ingles shoots over McDaniel.
Zorla artık, ne yaparsan yap.
And so it's Jazz in
İlk yarının sonu geliyor. 10 sayı, 8 asist, 2 rebound, 1 top çalma ve 16 sayıyla öndeyiz. Her şeyden önemlisi de yani aslında Burak'ın bireysel performansı mı sizce, Utah'ın galip gelmesi mi? Seyirciye soruyorum. Sizce hangisi daha önemli şu anda? İkisi de gayet yerinde. Akın Demir 25 yıldız teşekkürler. Birhan Karaağaç 10 yıldız teşekkürler. Dışarıdayız. Bakalım ne olacak. İlk 5 başladığım zaman her şey çok daha iyi olacak. Evet, genelde herkes Burak'ın performansı daha önemli diyor.
Jazz.
Burak'ın performansı iyi olursa, biz gelişirsek zaten takımı galibiyetlere taşıyacağız. 73-52. 21 sayılık fark var. Hücumdayız.
And so in the game for the Jazz, Conley out there with DJ.
Girer mi lan? Ah be, slide'le ama bugün az üçlük denedik, denememiz gerekiyor.
Then there's Bojan Bogdanovic, and it's Rudy Gobert, and it's Azubuike in at the 5.
Şut rozeti kazanmak istiyorsak denememiz gerekiyor. Dur önünde, dur önünde, dur önünde.
The drive by Rubio.
Gobert sende. Çok güzel.
Gobert with the block.
Tamam. Sen benim adamı tuttun, ben de senin adamını tutarım.
You got to keep your head on the swivel when you go up against Rudy Gobert.
Yardım edeceğim Gobert sana.
Tries again.
Çok güzel be. Gobert var. 3 saniye artık.
Here's Towns.
Hadi.
No good on that one.
İnanılmaz savunma ya. Gobert playoff modunu açmış beyler.
Gobert with the defensive effort.
What they're doing with Giannis, the Rockets with that 1-2 punch of And Westbrook is incredible.
Değişik setler deniyoruz. Set öğreniyoruz.
Now, there's a few of them out there that I would lose a lot of sleep over trying to prepare to play against.
16 sayıyla oynuyor Angelo Russell. Hızlı hızlı hızlı. Bulduk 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 bulduk. Basket faul, basket faul.
Yeah, I'm glad you included the two LA teams.
Evet be Burak be. Bu çok iyi oldu. 21 sayılık fark. Hadi abi. Niye buradan gösteriyorsun ya?
Free throw good, DJ.
Ne saçma ya. Ya salak mı bu oyun ya? Kameram niye değişiyor benim şu an?
For Minnesota, they've gone at a pretty good shooting pace.
Allah Allah. Serbest atışı kaçıracaktık bak.
There's pass to Edwards.
Minnesota maçlarında sıkıntı var bak. İyi savunma, iyi savunma. Çok güzel.
And he banks in the layup.
Oo, harika bir turnike. Topu nereden çıkardı ya?
Edwards got 5 now.
Kim var burada?
Eyes up.
Gobert burada değil mi? Gel Gobert. Gel gel gel.
Now here's DJ.
Yanlış adam geldi.
Edwards defending.
Tamam tamam. Çıktık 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 çıktık.
Azubuike a screen on Edwards.
Al lan şunu.
Driving in.
Hadi Conley be.
No one near Conley as he lets it go.
Gönder şunu be. İşte bu be. Bunu istiyorum ya.
Sinks the three-pointer.
En çok oynamak istediğim oyun bu ya.
Conley's got 11 points here in just the second half.
Bogdanovic'e böyle üçlükte boş pozisyon yaratmak.
Over to the wing.
Takımı oynatmak.
He's been patient so far.
Perde geldi. Tamam.
Nothing on the scoreboard yet.
Tamam. Yok öyle. Kolay değil.
Here's Rubio. Softly dropped.
Ama o perdeden sonra bana biriniz yardım etmeliydiniz.
For Rubio, he's someone who doesn't necessarily finish much at the rim, so hitting the floater, it's key.
Al Conley. Bu takımın ilk oyun kurucususun.
He gets a chance now to catch up with the fourth member of our crew, Hall of Famer David Aldridge.
Şurada perde gelecek. Burak.
Thank you, Kevin. The NBA can find overlooked youngsters who have a gift and give them the opportunity.
Burak be. Çok güzel. Teşekkür ederim yardım ettiğin için. Ben de senin görevini yaptım. Rebound'u aldım.
Guys?
Outstanding, David. Thank you.
Hemen perde istiyoruz.
And the stroke definitely lacking confidence this quarter.
Girdik buradan. Bravo Burak. Bravo Burak be.
Nothing on target.
Harika bir smaç.
Few players in the league do a better job of finding the
Teşekkür ediyorum Conley.
Timberwolves have gone 8 of 16 in the third quarter.
17 sayı, 3 rebound, 9 asist.
Half shooting percentage right at 50%.
83-58. 3 dakika 26 saniye var 3. çeyreğin bitmesine. Düşürürüm.
Driving inside and stolen by DJ.
Düşürdüm be. Çok güzel zaman. Yürü oğlum, yürü oğlum. Conley.
From deep,
Conley körü müsün Conley?
Rubio with
His inability to make shots has not brought this team down.
Atsaydı bize bedava asist gelecekti. Ricky Rubio.
That shows you their resourcefulness.
Süper savunma değil.
count it good.
İyi savunma değil. O adamı arkadan savunmayacaksın.
And they're beginning to just flat out fall apart defensively right now.
Geçirmeyeceksin Burak. Geçirmemelisin.
Conley up top, outside Favors, as Azubuike dishes to Conley.
Çok güzel. Hadi.
Out to the wing, just 5 on the clock.
Hadi Burak. Hadi Burak.
DJ, that's in there.
Harikasın be Burak.
Conley with the assist.
Müthiş bir turnike. Conley'e bir asist daha yazdırıyoruz.
Conley's got his 7th assist in the game.
Third straight make off an assist.
Ricky Rubio ile geliyor Minnesota Timberwolves. Sen bak. Sana çarpıyorum. Sana çarpıyorum. O sende.
Now, here's Rubio.
Tamam.
He's tightly guarded.
Kimin? Edwards.
Edwards, that's good.
Conley bana yardıma gelince adamını bıraktı herhalde.
I think this is Rubio's greatest trait.
Rubio.
Rubio outside.
Aman aman aman. Tamam. Yardım, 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 yardım. Biraz yakınız, biraz yakınız.
Towns down low. He's covered by Azubuike.
Tamam. Şimdi adamımıza.
Edwards passes to Towns.
7 saniye kaldı. Bırakma adamını bırak. Bırakma, bırakma, bırakma. Çaresiz.
Over Azubuike.
Evet. Süper savunma.
No good on the shot. A bit long that time.
Herkes yardımlaştı.
He's had a tough time getting it going, and he's put this team behind the eight ball.
Yürü Conley. At. Çok güzel. Bir asist daha. Basket faul.
That's right. Good call.
Şerefsiz Rubio. Kanli kardeşimin asistini yedin. Oh, ilki başarılı. Biraz savunma yapmamız lazım. Biraz iyi savunma yapıp koçun bizi övmesi gerekiyor A'ya çıkmamız için. Hep hücumlu olmaz bu.
Clarkson, he's checked in for Mike Conley. And both free throws good for DJ.
Bravo Burak. 2'de 2. Güzel. A eksi. Hadi hatasız. Hatasız bu A'yı koruyalım.
35 seconds left in the third quarter.
Biraz hücumda perde yapalım falan. Rubio yakın savunuyoruz.
Rubio, the pass to Towns.
Adamını bırakma Burak. Biraz ona tedirginlik ver. Çok güzel. Tamam olur.
23 seconds left to play in the third.
Son hücum bizim. 23 sayılık fark var.
That one falls.
Son hücum bizim olacak.
Job getting to the rim, making a play.
Yavaş adımlarla ilerliyoruz. Herkes ortayı bir açsın bakalım.
Now DJ.
Bir kere daha. 11 saniye var. Gel bakayım. Evet Burak'ım.
And he drives it. Oh, that was something else.
Evet Burak'ım be. İmzayla bitiriyoruz.
And guys, that's not as easy as he made it look.
91-66. 2 saniye kaldı. Rubio onu da atamayacak zaten.
You've got to have some skills to pull that off.
Yeah, those, that's for sure.
Harika bir çeyrek daha geçirdik.
And so it's Utah holding a very
Takım olarak ve de bireysel olarak 23 sayı 9 asist. Serbest atışımız bugün %80. O da gayet umut verici gelecek için. Ve takım olarak da farkı açmış durumdayız. Sağ alttaki kadın bana nasıl bakıyor böyle? Minnesota'yı bir önceki maçta da yenmiştik. Evimizde yenmiştik ve yavaş yavaş tribünleri terk eden taraftarlar görüyoruz. Bugüne kadarki en iyi performansımız neydi acaba? Bakalım. Oyunu alacak mı bizi Quin Snyder? 91-66. Kaç dakika var? Hemen geri aldı. Allah Allah. 18 saniye oturduk ve geri aldı. Bir faul problemi olmuş olabilir. Yani illa A'dan düşeceğiz değil mi?
It's being looked at maybe for overtimes or tournament games.
Güzel. Hadi Bogdanovic. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
You know, Adam not shy about exploring new ideas. And I got to be honest, going into the All-Star game, I wasn't a fan of the proposed changes.
Evet be Burak. Evet. Evet be Burak. Evet be Burak.
Once you saw it all play out, I have to say I was entertained, and I applaud the commission all the more better.
Birebir de adamı çok güzel geçtik. Smaçla bitse daha iyi olurdu. Aslında smaç sayılır ama yumuşak girdi. Şöyle bir şut pozisyonunda iyi savunursak, bir övgü alırsak.
good point. We've got Russell, and it's Okogie in at the four-man position.
Beasley.
So that's the lineup for Minnesota.
Üçlük başarılı.
And quarter of play.
Hadi Gobert'im. Hadi Gobert'im. Hadi Gobert'im.
Oh, the lob to Gobert.
Ay!
Stolen away. Nice job to interrupt the alley-oop attempt there.
Ya abi işte kendimi alley-oop'a şartlandırdığım zaman hata yapıyorum. Bakın benim kaç tane başarısız alley-oop pası verdiğimi hatırlıyorsunuz.
Over to the left wing. No good with the triple.
And a big lead for them on both the scoreboard and the backboard thus far.
Maalesef. İşte B artıya düştük bile. Düştük bile abi, düştük.
DJ dishes to Gobert. Ball's knocked loose and stolen by Russell.
Blok geliyor.
The finish and the slam dunk by Russell.
From scoring in the open floor.
Oyununu oyna ya. Ne alevi bu ya.
He's guarded by Russell. DJ passes to Bogdanovich.
Yürü potaya doğru. Evet evet, bomboş. Evet, bu kadar. Bu kadar kolay.
It's good. With that basket, he's now 5 for 9.
Double double geldi Burak'tan. Ya şu maçta bile 4 top kaybettik ya.
All inside. The defense struggling to contain them.
Daha bu 5-6 bile olabilir. Sakin, iyi savunma. Süper savunma.
Russell inside.
Harika savunma. Övdü beni hoca.
The shot. No good.
Bu övgüye çok ihtiyacım vardı işte.
Nice D from DJ.
Savunma övgüsüne.
To complain, the One thing I have learned is if you're honest, you go back, we always complain.
Oo, harika blok. Müthişsin Azubuike.
<laughs> I don't care what the era is.
Yürü yürü.
Nobody's ever truly happy, and I'm not going to spend all my time worrying about that stuff, partner.
Tamam Bogdanovic, bunu yazmazsan ayıp sana oğlum. Ayıp sana oğlum bak.
I'm just
9 saniye, 8 saniye.
There's the drive.
Çok güzel savunma.
Count that bucket.
Basket başarılı. Fark 20.
A little artistry and
A'ya çıkıyoruz, iniyoruz. A'ya çıkıyoruz, iniyoruz. Çıkıyoruz, iniyoruz. Bence artık kaçıracağız. Bravo lan. Bravo lan. Hadi be, bu maçı A eksi bitirmek istiyorum ya. Tek arzum o.
Nobody on this team is guarding. You all are trash, straight up.
greatness has to take in the whole picture.
62 ile girmedi bu sefer.
Hall of Famers, all of them. Fall on that point.
Perde gelecek. Çıktık perdeden. Gobert sende.
Push the envelope or don't rock the boat or maybe somewhere in between.
Süper savunma be. Ah be.
I think it might be somewhere in between.
Karl Anthony Towns'a müthiş savunma ama ona blok basamazdım zaten.
These days, people, with that evolution, sometimes it's not going to come over as well as they would like.
Yürü. Evet işte bu kadar.
But I'm a fan, I'd say, that we've tried thus far, and I hope the league continues.
Bu kadar. 11. asistimiz. Tekrar A eksideyiz. Ya bu sinek git buradan ya. Minnesota ajanlarının odama gönderdiği sinek var.
Especially when he's dropping the hammer.
Dikkat dağıtıyor.
Beasley outside.
Harika savunma. Övdü beni, övdü. Övdü beni, rebound da benim.
I don't know how many shots he's missed this quarter, but they're going to have to find offense from someone else.
Yürü. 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 Yoruldum. Biliyorum. Gobert. Bir gelir misin Gobert?
Down low.
At. Kırdın. Dön at. Dön at. Dön at. Dön at.
And Gobert with the basket on the assist.
Dön at ya. Dön at.
You know, I'm happy for Gobert.
12. asistimiz.
You hate to get pigeonholed.
A eksi yarıladık. Bugün 26 sayı 12 asistle müthiş bir performans sergiledik. Ama şu top kayıplarını böyle 2'ye 3'e düşürmemiz lazım ya arkadaşlar. Valla ben üzülüyorum top kayıplarına. Bakalım oyunu alacak mı Quin Snyder bizi? 23 sayılık fark. 115-99, 16 sayı farkla kazanıyoruz. Ve büyük ihtimalle Burak da maçın oyuncusu olacak. Bugün 15.000 taraftar kazandık.
Junior, Nikki wants to do a spot with you. She's over here.
All right, cool.
Arkadaşlar biz Minnesota maçını
Hey, Nikki. Ready for you. All right, you ready to?
Let's do it.
yapmıştık.
Okay, cool. You guys ready?
Ve burada oyundan atmıştı.
Yep. We're on in 3, 2.
O maçta da harika performans sergilemiştik.
Okay, noted by producer letting me know that there's even some early Rookie of the Year talk.
Şimdi oradan birkaç blok göstermek istiyorum size yaptığım hareketlerden. İzleyin. Bekliyorum.
Struggling as he has, you love that your teammates have really stepped up and taken the challenge.
Hadi Burak. Hadi Burak. Yes be Burak. Yes be Burak. Sen adamsın. Geldim geldim geldim. Harika bir blok Burak'tan Russell'a.
And that's out of bounds.
Tamam. İyi savunma, iyi savunma, çok iyi savunma.
Pass to Okogie.
Yok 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 blok.
Releases. Tip. And they're able to recover from downtown.
Bitti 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 bitti. Blok! Blok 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 blok.
Out of bounds. Timberwolves ball as Minnesota keeps
Ağzını burnunu kırdım lan. Tokadı yapıştırdım be. 5 saniye. İzleyeceğiz tekrarını. 4 saniye. Lütfen yemeyelim.
23 seconds left to play in the fourth quarter.
Lütfen lütfen lütfen.
2 on the clock.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Blocked again.
Bitti. Yürü Burak. Yürü. Yürü. Yürü.
Here's Clarkson.
Clarkson.
He connects.
İşte bu kadar be.
And he's brought them within 2 points.
103-101 be. Okogie pası verdi Ricky Rubio'ya. Allah Allah. Allah Allah.
Ah. <laughs> Tertemiz, tertemiz. Fazla heyecanlıyım. Gerçekten fazla heyecanlıyım. Pot altında bomboştu. Belki smaç basar diye. Al. Umarım maçı kaydetmiştir arkadaşlar.
Ah, back to you guys. <laughs> Junior, everyone.
Ne diyor lan bu? Evet, ne olur kaydet.
Great job setting up your teammates tonight, Junior.
Evet. Maça alley-oop'la başlamışız zaten. Bakın gördüğünüz gibi. A- oynadık bugün. 26 sayı, 12 asist. %71 şut yüzdemiz vardı. 2 de top çaldık. Hall of Fame zorluk derecesinde. Aa, bakın işte vermiyor. Bir şey diyeceğim. Bu NBA 2K20'de de başımıza gelmişti. Şut gelişimi, pas gelişimi, playmaking gelişimi falan bunların hiçbirini vermedi. O maçtaki performansımızı Burak'ın kariyerine ekledi. Yani o maçta da biz A- oynadık. O maçta belki de üçlük daha fazla atmışızdır. Yani ne kazandığımızı bilmiyorum. Bu maçta yaptığımız hiçbir şey kariyerimize yansımıyor. İstatistik olarak yansıdı. Ama Burak'ın gelişimi için, rozet gelişimi için bir önceki hata veren maçtaki şeyler yansıdı. Biz bir önceki maçtan sonra playmaking rozeti kazanmışız bakın. Evet, sırada ne var? Acaba bir önceki maçta gelişimimiz nasıldı? Yani daha çok ne yapmıştık? Şunlar çok önemli. Bunları sürekli görüyorum pas verme konusunda ama Dimer'a da yavaş yavaş versek mi? Oyuncular pasımızı baskete çevirmesi açısından bir de Bronze Dimer'la başlayalım. Bence iyidir. Güzel bir maç oldu. Bir tane sözleşme var. Direkt kabul ediyorum abi. Evet, Burak 38. sırada 19.9 sayı ortalamasıyla. Asist krallığında da 11. sıradayız. 7.9. LeBron James 11 asist maç başına. Top kaybında da ve evet, milli gururumuz Burak Şener NBA'in zirvesinde top kaybında. Ama abi düşürelim artık ya. Vallahi bak bu sene de top kaybında zirvede olmak istemiyorum. Evet, büyük oyuncular top kaybediyor. Bakın kötü bir oyuncu var mı? Pekala. Topla daha çok oynayan oyuncular kaybediyor işte. Ve şimdi 3 mağlubiyet arka arkaya almaya hazır mıyız? Bu maç güzel geçti diye sineğe çok fazla sinirlenmedim. Ama Curry 10 kere arka arkaya sayı atarsa bize, bir de önümden sinek geçerse o zaman hiç göstermek istemediğim bir yanımı göreceksiniz. Sonra Zion Williamson. Batı'nın üçüncüsü New Orleans. Sonra Milwaukee Bucks, Antetokounmpo. Zor maçlar var. Bakın şu maçta neler olmuş bir bakalım. Russell 25 sayıyla oynamış. 6'da 3 üçlük. Bizde de Burak 26 sayı 12 asist. 3'te 1 az üçlük denedik. Bogdanovic 9'da 5 üçlük atmış. Yalan ya arkadaşlar. Yalan değil mi? Yani biz ne zaman çıksak Bogdanovic üçlük atıyor demek ki. Herhalde biz oyundayken 2'de 0 attı. Biz yokken 7'de 5 atmış ya adam. Abi bu adam şutör. Atması gerek. Üçlüğü 85. Rozetleri şutla alakalı. 16 tane şut rozeti var adam. Başka rozeti yok zaten. Ama nedense işte Burak'ın paslarını sayıya çeviremiyorlar.